Selamlar. Özle Barış'a hoş geldin. Umarım iyisindir ya da iyi olmaya niyetlisindir. Bugün güzel bir dişil şifasına niyet ettim. Çalışmamız içimizdeki Afrodit'i onurlandırmak adına olacak. İçimizde aslında pek çok arketipte kadın yaşıyor. Ama biz Afrodit'imizi onurlandırmadıkça o diğer kadınlar, örneğin toplumun kurallarını ve ahlakı önemseyen, organizasyon yapan Hera, Afrodit'in önünde saygıyla eğilmediği müddetçe hayatımızda bazı tıkanıklıklar yaşayabiliyoruz. Hem bolluk alanında hem ilişkilerde. Önceliği dişil çalışmasına verdim. Çünkü erkekleri de bir anne doğuruyor ve içimizdeki anne karakter Ceres. Bununla ilgili çalışmayı daha sonra yapacağım. Afrodit'i onurlandırmak daha ziyade Venüs'ümüzle ilgili bir olgu. Önce Venüs'ümüzü kabul etmeliyiz ki ay olabilelim, anne olabilelim, Ceres olabilelim. O yüzden bugünkü çalışma Afrodit'i onurlandırmakla ilgili olacak. Dilerim bütünün en yüce iyiliği için olur. Çalışmaların artık nasıl yapıldığını anlatmıyorum. Derin bir nefes alın ve gözlerinizi nefesinizi verirken kapatın. Rahat bir yerdesiniz. Enerjinizi ellerinizden, kollarınızdan, alanınızdan çekip ilahi hattınıza, yani omurganızın ön yüzünde akan ışık tüpüne yerleşin. Bedeninizin ilahi hattı da omurganın içinden akıyor. Onu da sevgiyle yeryüzüne doğru salıp kökleyin, köklerinizi büyütün, kök salın. İlahi hattıma bağlanıyorum deyin ve iki kaşınızın ortasına, üçüncü gözünüze nazikçe iki ya da üç parmağınızla üç kere tıklayın. Var olan her şeyin yaratıcısı, Yaradan, Rabbim. Bu çalışmayı yapan kişiyi, lütfen isminizi söyleyin, sana havale ediyorum. Ve onun yükselişine giden, yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Senden Afroditimizi, içimizdeki Afroditimizi onurlandırmamızın, varlığını kabule geçmemizin önündeki tüm engel, blokaj, problemlerin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları oluşturulmuş ya da oluşturulacak oldukları yerde, zaman içerisinde her yöne, tüm uzay zaman sürekliliklerinde, tüm realitelerde ve tüm boyutlarda hem bizim hem de bütünün en yüce iyiliği için arındırabilelim. Bu çalışma boyunca beşinci boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarımdan, rehberlerden, yükselmiş üstadlardan ve gelecekte yükselmiş üstad olan benliğimden, baş meleklerden, meleklerden, sembollerden yardım talep ediyorum. Lütfen bize destekleyici, korunaklı, şifalı bir alan oluşturun. Lütfen benimle tekrarlayın. Benim değil, senin iradene göre olsun. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Üç tık. Bakıyorum, teslimiyette miyiz? Evet. Bu seansı yapmaya iznimiz var mı? Evet. Anahtar dosyalarla mı başlıyorum? Evet. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. dört, üç, dört. Bahaneler dosyasına götürdü bizi. Evet, bahanemiz bana yalan söylendi. Üç kere tıklayalım. Muhtemelen toplumsal yalanlardan bahsediyor olabiliriz burada. İşte öyle yapma, sen hafif misin filan gibi. Neden bu cümleleri söylediğimi şu an bilmiyorum ama eminim bir yankısı var bu cümlelerin. Bakalım başka bir anahtar dosya var mı? Yok. Kaynağa gidiyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört, dört. Bakalım kaynağımız neymiş? Ruh grubu üyesi. üç kere tıklayalım. Normalde burada ruh grubu üyemizin yaşını ve nerede yaşadığını belirleriz. Ama şu an hepimiz için farklı olacağından bu kısma bakmıyoruz. Şimdi olguya geçeceğiz ama bu olgu bizim ruh grubu üyemize gelen bir olgu. Yani onun yaşadığı bir olgu ve muhtemelen biz de bununla rezone oluyoruz ya da bunu hissediyoruz. Bakalım olgumuz neymiş? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört, sekiz.
Yaşam arkadaşı tarafından sadakatsizliğin inkar edilmesi. Üç kere tıklayalım. Çok e, çarpıcı bir olgu çıktı. Aslında burada ruh grubu üyemize karşı yapılmış bir sadakatsizlik var. Ve ruh grubu üyemizin cinsiyetini bilmiyoruz. Ruh tepkisine geçiyorum. Ruh tepkisi yine ruh grubu üyesinin ruh tepkisi. Bakalım ne gelecek? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dört, dokuz. Affetme eksikliği etkiyi olduğu yerde tuttu diyor. Üç tık yapalım. Bu ruh tepkisi dediğim gibi bizim ruh grubu üyemize geldi. Yani yaşadığı sadakatsizliğin sonucunda bir şekilde partnerini, yaşam arkadaşını affedememiş ve bu etki orada kalmaya devam etmiş. Ee, gördüğünüz gibi aslında bu direkt olarak bizim hayatımıza olan bir etki değil ama muhtemelen bizler de bunu yaşamışız. Çünkü ruh grubu üyemizin deneyimi bir şekilde bizim de o deneyimle rezone olma noktamız gerçekleşmiş. Üç tık yapalım. Şimdi anahtar dosyalara mı gidiyorum? Bu dosyalar ruh grubu üyemiz için gelecek. Bakalım nelermiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, bir, iki, sekiz, dört, iki. Bakalım neymiş? Evet, dedi ki takım üyesi yıpranma enerjisiyle empati yapıyor. Burada takım üyesi dediği biziz. Yıpranma enerjisini yaşayan ruh grubu üyemiz ve biz bu enerjiyle empati yapıyoruz şu anda. Üç tık yapalım. Bakıyorum başka bir dosya var mı? Anahtar yok. Arınmalara geçiyorum. Bu arınmaları ruh grubu üyemiz için mi yapacağız? Hayır, kendimiz için yapacağız. Empati ettiğimiz kısmı için. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört, dokuz. Bakalım hangi arınmaymış? Derin bir nefes alıp gözlerimizi kapatıyoruz.
Yaradan'dan yardım diliyorum. Enerjetik alanlarla, enerjetik sistemlerle, meleklerle ve yıldızlarla birlikte çalışarak. Şu anda bunu dinleyen kişi, lütfen kendinin tamamen beşinci boyuta yükseltilmesine izin ver. İzin veriyorum diyebilirsin. Hayalinde çok güzel bir yıldız imgele. İstediğin yıldız olabilir. D N A iplikçi, iplikçiklerini yıldızın çevresine dola ve D N A'nın aracılığıyla yıldızın enerjisini kendi içine çek. Ve öyle olsun. Üç tık yapıp gözlerinizi açabilirsiniz. Başka bir arınmamız var mı? Var. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. bir, beş. Derin bir nefes al. Gözlerini kapat. Yaradan'dan yardım diliyorum. Meleklerle, enerjetik alanlarla, enerjetik sistemlerle çalışarak. Şu anda kendini tamamen Yaradan'ın lütfuna aç. Ve huzurun yaşamında yeniden kurulmasını talep et. Bunun en iyi ve en yüce şekilde gerçekleşmesini talep ediyorum. Üç tık yapıp gözlerini açabilirsin. Başka bir arınma var mı? Yok. Çözüm sağlandı mı? Hayır. Bir şey daha dosyasına gidiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. üç, beş dedi. Bakalım neymiş? Evet. Şimdi gözlerimizi kapatalım.
Okyanusun dibinde bembeyaz bir midye var. Bu midye yalnız. Ona yalan söylenmiş, ihanet edilmiş, yıpranmış, yorulmuş, kendini açmaması gerektiği öğretilmiş. Oysa içinde çok değerli bir hazinesi var. Ve bu hazine hem görülmeye hem paylaşılmaya değer. Şimdi o midyenin kabuğunu yavaşça aç ve içinden bir inci gibi doğan Afrodit'i gör. Venüs'ün doğuşu. Kendini açmaya, dişiliğini göstermeye, dişiliğini kabul etmeye, enerjinin, gücünün olduğunu, dişiliğini göstermeye izinli olduğunu, dişi olmaya ve dişi olarak yaşamaya izinli olduğunu, içindeki Afrodit'i onurlandırmaya, kabul etmeye izinli olduğunu bilmek ister misin? Evet diyenlere en iyi ve en yüce şekilde yüklensin. Şimdi o Venüs'ün nasıl ışıldadığına bak. O sensin. Onunla sevgiyle sarıl ve onunla bir olduğunu hisset. Kabuğundan çıkmasına ve seninle yeniden bütünleşmesine izin ver. Üç tık yaparak gözlerini açabilirsin.
Bakıyorum, çözülüm sağlandı mı? Evet. İşleme süresi var mı? Hayır. Üç tık yapalım. Devam seansı var mı? Yok. Üç tık yapalım. Kutsama var mı? Var. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. dört, yedi. Bakalım neymiş kutsamamız? Kutsama bölümüne bayılıyorum. Bütün bölümlere bayılıyorum. dört yedi diyor ki, kimliğin bağımsızlığı. Ne olmak istersen onu ol. Üç tık yapalım. Başka bir kutsamamız var mı? Yok. Üç tık yapalım. Bu kutsamanın hayatımızda, alanlarımızda, tüm inanç sistemlerimizde en iyi ve en yüce şekilde aktive edilmesini talep ediyorum. İlahi hatlarımızda aktive edilmesini talep ediyorum. Üç tık. Ev ödevimiz var mı? Yok. Seansı bitirebilir miyim? Evet, seansı bitiriyoruz. Gözlerimizi kapatalım. Biliyoruz ki her arınmayı aslında gerçekleştiren şey şükür olduğunu bilerek şükretmek. Taç çakranızı açın başınızın üzerindeki. Ruh yıldızı çakrasından içinize akan Yaradan'ın nurunu, şifasını ve sevgisini hissedin. Tüm çakralarınızın, meridyenlerinizin, tüm hücrelerinizin, atom altı parçacıklarınızın içine dolsun. Her boyuttaki varlığınıza aksın ve hepsini kusursuz ilahi mavi kopyalarına optimize etsin, güncellesin, dengelesin, merkezlesin, şifalandırsın. En iyi ve en yüce şekilde. Şimdi Yaradan'a şükredelim, teşekkür edelim. Bu çalışmada bize eşlik eden tüm beşinci boyut ve ötesindeki dostlarımıza, meleklere, baş meleklere, yüksek benliğimize, beden devamızın yüksek benliğine, bedenimize, Afrodit'e, tüm kadınlara, tüm takımlarımıza ve bu çalışmada da yer alan ruh takımı üyemize teşekkür edelim. Bu çalışmayı yapmamızı mümkün kılan her şeye ve herkese teşekkür edelim.
Derin bir nefes alalım ve nefesimizi kalbimizden teşekkürle verelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini ve optimize edilmesini talep ediyorum. Varlığımızın tüm sistemlerinin, tüm düzeylerinin ve her boyuttaki tüm bileşenlerinin güncellenmesini ve stabilize edilmesini ve optimize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel, manyetik, katı, sıvı, gaz, eter ve bilip bilmediğimiz tüm hallerdeki tüm bileşenlerin dengelenmesini, optimize edilmesini talep ediyorum. Ve bizim gökkuşağı ışığı tabakalarına sarılıp sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyimiz için en uygun şekilde nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Üç tık. Ah, çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim bu çalışmayla ilgili. Ee, beni derinden etkiledi. Şifa olsun. Oldu bile. Lütfen seans yapmamı istediğin konuları yorumlara bırakmayı ya da bana ulaşmayı unutma. Seni seviyorum. İyi ki varsın. Görüşmek üzere.